Pari ne oldu? Kefaletten haber var mı? Anlıyorum Pari. Hiçbir avukat davamı üstlenmek istemiyor. Kimse istemiyor. Ben geçmişimin cezasını çekiyorum. Sana ve Neeti'ye bugüne kadar yaptıklarımın bedelini ödüyorum. Derler ki Tanrı'nın sopası yoktur. Bu çok doğru. Ben yanlış yaptım. Çok üzgünüm. Seninle evleneceğimi Neeti'den sakladım. Ve Neeti ile evlenip seni kandırdım. Kimse anlamaz diye düşündüm ama bir şeyi unuttum Pari. Herkesi kandırabilirsin ama onu kandıramazsın. O her şeyi görür ve bak, şimdi günahlarım için cezalandırılıyorum.
Hayır Rajeev. Neden öyle söylüyorsun? Sen hiç merak etme. Ben burada senin yanındayım. Bütün ailemiz senin yanında. Sana hiçbir şey olmayacak. Dedikleri gibi beş parmak birleşince yumruk olur. Bugün bütün ailemiz bir oldu. Neeti bile kendi adına elinden geleni yapıyor. O yüzden sakın pes etme. Her şey yoluna girecek. Cesaretini kaybetme.
Anlamadığım bir şey var Pari. Bu Madhulika kim ve benden ne istiyor? Eğer bugün onun yüzünden hapisteysen bunun arkasında mutlaka bir plan olmalı, bir amaç olmalı, bir neden olmalı. Amacının ne olduğunu anlayamıyorum.
O kesin bir şey istiyor ama ne?
Para mı?
Hayır Rajeev. Para onun kocasında da var. Ve eğer para isteseydi bile şimdiye kadar çoktan talep ederdi. Hem bizden ne kadar para alacak ki? Kocasında bizden daha çok para var. Başka bir şey olmalı.
Başka ne olabilir ki Pari?
Belki de bütün bunları kendi başına yapmıyordur.
Ama kimin ne yapabilir? Benim kimseyle bir düşmanlığım yok Pari. Ben kimseye kötülük yapmadım. Daha demin Bay Mehra buradaydı ve eğer mahkemede Madhulika'ya bu kötülüğü yaptığım kanıtlanırsa beni şirketten kovulacağını söyledi. Her şey bana karşı Pari. Her şey ters gidiyor. Ben çok zorlanıyorum.
Rajeev, öyle bir şey yok. Beni dinle. Buraya bak. Rajeev, dinle. Bir şeyler ters gittiğinde arkası çorap söküğü gibi gelir. Sen sadece kendine güvenmelisin. Başkaları ne diyor, ne konuşuyor? Bunlara kulak asmamalısın. Sadece kalbinin söylediklerine odaklan. Kendine inan. <sighs> Tamam. Bir süreliğine gözlerini kapat ve sadece rahatla lütfen. Ve göz altında olduğunu tamamen unut. Rajeev.
Tanrım, bizim için tüm yollar kapalı. Şimdi sadece sen benim Rajeev'im için bir yol açabilirsin. Bu hapisten bir çıkış yolu bul. Lütfen bize bir yol göster. Sana ne zaman elimi açsam beni hiçbir zaman elin boş göndermedin. Rajeev'imin böyle büyük bir savaşı kaybettiğini ve yıkıldığını görmeye dayanamıyorum. Lütfen yalvarırım, ona kazanması için bir ümit ver. Ve bunu sadece sen yapabilirsin. Rajeev, bu sadece senin mücadelen değil. Bu davada tek başına değilsin. Hepimiz bu davada seninle birlikte mücadele ediyoruz. Ve kötü zamanlar sonsuza kadar sürmez. Bir gün mutlaka biter ve güzel zamanlar gelir.
Sen gerçekten harikasın Pari. Kendimi çok çaresiz hissediyordum ama bu sözlerin bana öyle iyi geliyor ki her şey iyi olacakmış gibi hissediyorum. Teyzem çok haklıymış. Eğer Pari varsa her şey mümkündür.
Alo?
Bu da kapattı. Tanrım, hiçbir avukat Rajeev'in davasını almak istemiyor. Ne yapacağım?
Pari? Ne oldu?
Neeti, hiçbir avukat Rajeev'in davasını almak istemiyor. Biz şimdi ne yapacağız?
Merak etme. Ben bir avukatla konuştum. O davayı almayı kabul etti.
Sen ciddi misin? Teşekkürler Neeti. Teşekkürler. Beni nasıl büyük bir dertten kurtardığını bilmiyorsun.
Öyle çok sevinme Pari. Bunu senin ya da kocan için yapmadım. Bütün bunları aşkımı geri almak için yapıyorum.
Neeti'ye avukatı soracağım. Ama o nerede ki? Hiçbir yerde göremiyorum. Belki içeridedir.
Madhulika burada yüzünde gülümsemeyle biriyle konuşuyor. Halbuki daha demin içeride ağlıyordu. Rajeev'i inatla suçluyordu ve şimdi sanki hiçbir şey olmamış gibi rahat rahat konuşuyor. Gerçekten başına böyle korkunç bir şey geldiyse nasıl böyle normal olabilir? O zaman bu işte kesin bir terslik var. Kiminle konuştuğunu öğrenmeliyim.
Şu Sancı bir cezalandırılsın. Ondan sonra kutlamalar başlayacak.
Demek şüphelerim doğruymuş. Bu kız yalan söylüyor. Zaten Rajeev'in asla böyle alçakça bir şey yapmayacağını biliyordum. Ve şimdi bu kızın konuşması her şeyi açıklığa kavuşturdu. Gerçekten başına kötü bir şey gelseydi şimdi ağlıyor olurdu. Böyle kutlamalardan falan söz ediyor olmazdı. Ama gerçeğin ortaya çıkması iyi oldu. Şimdi onun peşini bırakmayacağım.
Ne?
Sen ne diyordun? Ve kiminle konuşuyordun? Şimdi polise yalan söylediğin ve kocamı tuzağa düşürdüğün doğrulandı. Ama bunu neden yaptın? Kendinden utanmıyor musun? Evli barklı bir kadın olarak bir kadının masum kocasına böyle rezil bir iftira atıyorsun. Böyle gelmiş bir de burada rahatça şakalaşıyorsun.
Ne yapacaktı? Hep ağlayacak mıydı? Senin kocanın iğrenç hareketinin kurbanı olup hayatının geri kalanında ağlayacak mıydı? Onun 2 dakika gülmeye hakkı yok mu?
Konu o değil. Konu şu.
Kız kardeşimle konuşuyordum.
O...
Moralimi biraz düzeltmeye çalışıyordum. Acıyı ve kederi biraz azaltmak için. Çünkü senin kocanın bende açtığı yara hiçbir zaman iyileşemeyecek Pari. Ama en azından acıyı biraz olsun azaltmayı deneyebilirim. Sadece onu yapıyorum.
Kimseye hiçbir şey açıklamak zorunda değilsin. Hem sen kim oluyorsun ki karımın ne yapıp yapmayacağına karar veriyorsun? Onunla ilgileneceğine git evin dışında rezil hareketler yapan kocanla ilgilen.
Benim kocam hiçbir şey yapmadı. O suçsuz.
Hepiniz ona iftira atıyorsunuz.
Suçsuz olsaydı şimdi içeride olmazdı. Zaten bu sadece başlangıç. Film daha başlamadı. Sen sadece bekle. Ona neler yapacağımı göreceksin. Gidelim Madhu.
Aman Tanrım. Madhulika çok kurnaz bir oyun oynuyor Tanrım. Ruşat gelir gelmez sesinin tonunu değiştirmesi ve daha demin telefonda kutlamadan bahsetmesi. Başka şeyler var. Onun kiminle görüştüğünü ve Rajeev'i neden tuzağa düşürdüğünü öğrenmeliyim.
Avukatla konuştun mu?
Evet Chandrika, sadece konuşuyoruz ama onu kurtaramıyoruz.
O zaman bu avukat da...
Evet Chandrika, bu avukat da kabul etmedi. Hepsi bu davada Madhu'nun haklı olduğunu söylüyor. Bu dava daha çok onun lehine ve kocası Ruşat da Sancu'yu hapisten çıkartmamaya çalışıyor. Onu içeride tutmak istiyor. Ne yapacağız? Bu karmaşadan nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum.
Aman Tanrım. Ailemizin başına nasıl bir felaket geldi. Çok kötü bir zamandan geçiyoruz. Şimdi ne yapacağız?
Hiçbir şey olmayacak. Bu Bay Danuş oldukça itibarlı bir avukat. Kendisiyle uçuşta tanıştım. Eskiden Londra'da yaşıyordu. Şimdi Hindistan'a taşındığını öğrendim ben de. Ruşat ona ulaşamamış. O yüzden kendisi eniştemin davasını almaya hazır.
Ciddi mi kızım? Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Size en çok ihtiyacımız olduğu anda yardımımıza yetiştiniz. Şimdi Sancu'yu sadece siz kurtarabilirsiniz. Her şey sizin elinizde. Lütfen onu kurtarın. O suçsuz, hiçbir şey yapmadı. Neeti kızım. Çok çok teşekkürler yavrum. Bize yaptığın bu iyiliği hiçbir zaman unutmayacağız kızım.
Ne iyiliği teyze? Siz benim ailemsiniz. Aile için yapılan şeyler iyilik değildir. Bu Pari.
Merhaba. Ben Sancu Bacva'nın karısı Parinit Bacva. Ve eğer gerekirse mahkemede ifade vermeye hazırım. Daha demin...
Sancu bir cezalandırılsın da ondan sonra kutlamalar başlayacak.
Hayır. Eğer şimdi herkese söylersem gerginlik daha da artar. Madhulika'ya karşı delil bulana kadar kimseye bir şey söyleyemem. Lütfen kocamı bir şekilde buradan çıkarın.
Elimden gelen her şeyi yapacağım.
Ben sizi komiser beyle tanıştırayım.
Tabii.
Teşekkür ederim Neeti. Bütün yollar kapalıyken sen yeni bir yol açtın. Çok teşekkür ederim.
Tanrı seni korusun yavrum. Her zaman mutlu ol.
Pami hadi. Gidip neler olduğuna bakalım.
Evet, gidelim.
Hadi.
Teşekkür ederim teyze. Ailenize geri dönmek için dualarına çok ihtiyacım olacak. Paraya karşı kazanmam için desteğini almak zorundayım. Sen benim için dua etmeye devam et. Gerisini ben kendim hallederim.
Merhaba komiser bey, ben avukat Danuş. Sancu'nun kefaleti için buradayım.
<laughs> Kusura bakmayın. Ama Sancu'yu bırakmamız mümkün değil.
Siz ne diyorsunuz? O Sancu'nun avukatı. Formaliteleri halledin ve onu hemen serbest bırakın.
Siz onun avukatı mısınız beyefendi? Kanunlar hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. O yüzden lütfen bu işe karışmayın. Avukat bey, Sancu'nun suçu kefalet dışı olduğu için serbest bırakamayız.
Amit oğlum, ne oluyor?
Bir şey yok. Bayım, konuşur musunuz?
Bakın, onun ya da başka birinin konuşması hiçbir şey değiştirmez. Sancu'nun suçu kefalet dışı. Sadece mahkeme emriyle serbest bırakabilir. Ve lütfen yasal prosedürlere karışmayın. Gidin buradan.
Neden gidelim? Eniştem olmadan bir yere gitmiyorum. Ve o hiçbir şey yapmadı. Onu burada tutamazsınız.
Bakın, az önce de söylediğim gibi onu serbest bırakamam. Bu mümkün değil. Siz bence şikayet eden kişiyle konuşun. Gidin buradan.
Tamam. Kim şikayette bulundu?
Ben bulundum. Ne sandınız? Yaptıklarından sonra Sancu'yu bırakacağımı mı? Asla. Keşke Sancu'ya biraz ahlak dersi verseydiniz de bugünleri görmeseydi.
Sen kim oluyorsun da abimin ahlakını sorguluyorsun ha?
Bana el kaldırmaya nasıl cüret edersin sen? Galiba Ruşat Aluvalya'nın kim olduğunu bilmiyorsun.
Ortalığı karıştırmayın. Gidin evinizde oturun. Karşımda kavga etmeyin. Hepinizi içeri atarım.
Uyarıyorum komiser bey. Bu adam aileme bir daha laf ederse onu var ya...
Monty sus. Ne yapıyorsun sen?
Ben sadece abinin yaptığı şeyi söyledim. Ama sen bunu ailenin üzerine alıyorsan...
Ruşat Aluvalya, eğer tek kelime daha edersen senin için kötü olur. Sessizce buradan git, yoksa hayatın boyunca pişman olacaksın. Ve eğer gerekirse hapse bile girerim ama peşini bırakmam. Şimdi sessizce git buradan.
Göreceksiniz. Hepiniz göreceksiniz.
Neyi göreceğiz ha? Önce git aynada kendi yüzüne bak. Belki o zaman ne kadar yalancı olduğunu görürsün. Abim gibi dürüst bir insana iftira atmaya utanmıyor musun sen ha?
Monty, bırak onu. Bırak.
Bırak oğlum.
Şu anda bize yardımcı olabilecek tek bir insan var.
Çok yaşa. Sen çok iyi bir kızsın. Sadece birkaç kez görüştük ama kalbimi kazandın. Ama gecenin bu saatinde sorun ne söyle.
Özür dilerim büyükanne, sizi bu saatte rahatsız ettim. Ama yardımınıza ihtiyacım var.
Nasıl bir yardım?
Büyükanne, Madhulika kocama... Eğer Bay Ruşat kocamın aleyhindeki şikayeti çekmezse dava mahkemeye gidecek ve lütfen anlamaya çalışın, kocamın aleyhinde dava açılırsa eğer onun kariyeri, işi, itibarı hepsi bitecek. Her şey berbat olacak. Benim hatırım için, benim hatırım için lütfen Ruşat'la konuşun, davayı geri çekmesini isteyin.
Tamam, konuşacağım.
Büyük anne, hadi sen yat artık.
Pari, bu konuda sana yardımcı olamam. Sana çok saygı duyuyorum ama ailemin de bir onuru var. Sancu bir şey yapmasaydı Madhu ondan şikayetçi olmazdı. Yoksa düzgün bir kız asla böyle şeyler yapmaz. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Hayır büyükanne. Madhulika kocamı asılsız iddialarla tuzağa düşürdü. İnanın bana, o...
Büyük anne, ben sabah mahkemeye gideceğim. Misafirler daha ne kadar burada kalacak?
Sana bu konuda yardımcı olamam Pari. Lütfen git buradan.
Büyükanne, en azından ne dediğimi anlamaya çalışın lütfen. Bana yardım edebilirsiniz lütfen.
Daha fazla duymak istemiyorum. Git lütfen.
Pari, ne oldu? Bir terslik mi var?
Evet Neeti. Büyükanne kabul etmedi.
Ben de bunu istiyordum. Hiçbir işin rast gitmemeli. Kimse seninle konuşmamalı. Ne yapılması, ne söylenmesi gerekiyorsa sadece benden gelmeli. Herkes beni övmeli.
Mahkemede Sancu'nun bir şey yapmadığını kanıtlamak için görgü tanığına ihtiyacımız var.
O zaman partinin yapıldığı yere geri dönmemiz gerekecek. Orada birçok garson ve hizmetçi vardı. Biri mutlaka görmüştür. Bize yardım etmeyi kabul ederler.
Bu o kadar da kolay değil Neeti.
Oraya öylece gidemeyiz. Eğer Madhu yalan söylüyorsa herkesin önünde bir şey yapmamıştır. Gerçeğin ortaya çıkmasından korkmuştur. O yüzden her adımda dikkatli olmalıyız. Ancak o zaman bir şeyler öğrenebiliriz. Şimdi düşünün, bize kim yardım edebilir?
Bayan Canki, dadıları kesin olarak söyleyemem ama bize yardım edebilirmiş gibi hissediyorum.
Dadı mı?
Evet, o sırada oradaydı ve Madulika'yı ve nasıl bir kadın olduğunu çok iyi biliyor. Neden bilmiyorum ama o da partide bir şeyden rahatsız olmuş gibiydi. Bence bir kere denemekten zarar gelmez.
Ama bize neden yardım etsin ki? Maaşını Ruşat ve Madulika veriyorken neden bize bir şey anlatsın ki?
Aynen. O doğru söylüyor Pari. Maaşını Ruşat veriyor ve orada uzun zamandır çalışıyor. Bize niye yardım etsin?
Neeti, duruşma yarın yapılacak ve elimizde Rajeev'in lehine ifade verecek kimse yok. En azından bir deneyelim. Kim bilir, belki de işe yarar.
İşe yarayacağını sanmıyorum. Tersine oraya gitmek vakit kaybı olur.
Hayır Neeti. Pari'nin dediği mantıklı. Bir kere denemekten zarar gelmez ve kim bilir belki de işe yarayabilir.
Tamam, o zaman gidelim.
Hı hı.
Hayır, maalesef size yardımcı olamam. Ben o evin ekmeğini yedim. Onlara ihanet edemem. Ben o eve evlendikten sonra geldim. Şimdiye kadar bana o evdeki kimse hizmetçi gibi davranmadı. Bana saygı gösterdiler. Çocuklarımı kendi çocukları gibi gördüler. Onları evlendirdiler. Ben onlara nasıl böyle büyük bir ihanet edebilirim?
Biz sizden kimseye ihanet etmenizi istemiyoruz ama kocama yardımcı olacak bir şey görmüş olmalısınız. Partinin başından beri oradaydınız. Her şey sizin gözetiminizdeydi. Bir şey biliyor olmalısınız, bir şey görmüş olmalısınız.
Bakın, şunu sakın unutmayın. Tehlikeye girmeyeceksiniz ve işinize gelince işi her yerde bulabilirsiniz. Ben size yardımcı olurum. Ama lütfen düşünün, eğer ifade vermezseniz bir insanın hayatı mahvolacak.
Lütfen, size yalvarıyorum. Lütfen bize yardım edin. Yoksa bizim için her şey bitecek.
Partide herhangi bir şey gördünüz mü?
Evet, evet.
Ne gördünüz? Lütfen söyleyin.
Madhu Sancu'ya bir şey yapmaya çalışıyordu. O kadar.
Bizim de bunu öğrenmemiz gerek. Bakın, eğer mahkemede Madhu aleyhine ifade verirseniz bütün sorunlarımız çözülmüş olacak.
Hayır, yapamam.
Bakın. Bakın lütfen, lütfen reddetmeyin. Eğer gerçeği biliyorsanız lütfen görmezden gelmeyin. Lütfen. Mahkemede sadece gözünüzle gördüğünüz şeyi söyleyeceksiniz, o kadar. Bu bizim için büyük bir iyilik olacak. Lütfen evet deyin.
Tamam. Ben ifade vermeye hazırım.
Teşekkür ederim.
Yarın sabah saat 10'da mahkemede olmalısınız. Ve bu arada korkmanıza hiç gerek yok. Size hiçbir şey olmayacak. Bana güvenin.
Ama
Bakın, endişenizi anlıyorum ama lütfen öyle düşünmeyin. Siz kimseye ihanet etmiyorsunuz. Tersine birinin hayatını kurtarıyorsunuz.
aslında büyükanneye ihanet ediyorum ama Madhu'nun niyeti de iyi değil. Büyükanneyi çok rahatsız ediyor ve sanırım Ruşat ve Madhu size yardım etmemesi için büyükanneye baskı yapıyor.
Evet, büyükanne Ruşad'ı çok seviyor. O yüzden hiçbir şey yapamıyor. Ama Bayan Canki, sizden bir ricam olacak. Lütfen kimsenin sözlerinden etkilenmeyin.
Ben yarın zamanında mahkemede olacağım.
Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.